Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin yaptığı yemekleri puanlıyoruz. Şurada iki tane çorba var. Hadi bakalım.
De kaşığı.
Şimdi önce pilavımıza bakalım. Tadı nasıl merak ediyorum. Annemin yaptığı pilav 10 numara. Onda 10 numara arkadaşlar. 100 puan da veremiyorum. Buna 100 puan veremiyorum canım. Bay bay. Suyu da annem yaptı. Kendi doğal elleriyle suyumuza bakalım. Bunu da söylemeyi unutmuşum.
Arkadaşlar bugün bunun pilavı denedik.
Suya nasıl bir puan vereceğim ben?
Suya bir puan veriyoruz. Bu.
Arkadaşlar buna 8 puan.
Şu karşıda.
Artık çorbamıza bakacağız arkadaşlar. Annem birazcık geriye gidiyor.
Ay beklesene ya. Hemen beni beklemiyor.
10 puan.
Evet, 10
10 da puan değil. Yok ya, vazgeçtim. Arkadaşlar ben bu çorbaya 1000 puan veriyorum. Ve kazanan çorba.
Kazanan çorba.
Evet. Ne yapacağız? Şimdi ne oynayalım Öykü?
Şimdi oynayalım. Şimdi
Arkadaşlar pardon. Ağzımdan kaçtı. Ay arkadaşlar gerçekten ağzımdan kaçtı. Özür dilerim.
Öyle yutsaydın.
<laughs> Ay kafayı ya. Evet arkadaşlar ben bu şeyi beğendim. Buna 100 puan. Ay buna yok 1 puan. Buna da 0 puan. Çok kötüydü. Şaka yaptım ben zaten. Çünkü arkadaşlar ben bunun içinde nane var. Böyle kocaman kocaman naneler. Bu kadar nane var içinde.
Bak arkadaşlar benim nanelerim bu kadar kocaman çıkıyorlar.
Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Size çok seviyorum. Öptüm. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sen de bakalım.
Abone olmayı. Bay bay arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Ve özellikle
Bay bay. Hoşça kalın.
Kafa sokma oyununda.